Ulusoy Elektrik hissesinde gökdelen formasyonunun oluşumunu görüyoruz arkadaşlar. Hani riskli diye tabir ettiğim bir grafik. Bu e, çıkışların yapay bir çıkış olduğu zaten hani bariz bir şekilde belli. E, bu yüzden bu tarz grafiklerin geri dönüşleri ciddi risk doğurabilir. Şu an yani grafik negatif trendde. Ortalamalara baktığımızda elli günlük ortalamaya kadar geri çekilmiş. Yani yüz kırk bir T L tam bir destek seviyesi. Hani buradan bir tepki alır mı almaz mı? E, onu takip etmek lazım ama e, bu elli günlük ortalamanın kırılır, altına kırıldığı durumda teknik stopu çalıştırmakta fayda var arkadaşlar. Burası riskli bir durum. Bunun yanında King Kong'a baktığımızda King Kong dip seviyeden al sinyalini vermiş. E, altmış iki seviyesinden verdikten sonra iki yüz yedilere kadar tırmanıyor. Tepede en son sat sinyali geldikten sonra da düşüş gerçekleşmiş. Fisher ve M A C D zaten negatifte. Yani grafiğin geneline baktığımızda arkadaşlar bir manipülasyon olduğu belli. Bu yüzden maksimum dikkatli olmak lazım. Bu tarz grafikler orta uzun vadede maalesef üzüyor. Ha, yeni bir operasyon olur. Buradan tekrardan yukarıya doğru tepki verir, ayrı mesele. Ama e, grafiği beğenmedim açıkçası.